Evet, birazcık gezegenlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü kendilerinin çok büyük zorluklar çıkardığına dair bazı söylentiler var. Ama halbuki onlar da birer vesile. Hepsinin kendi enerji alanları ve bize sorumlu oldukları ve akış verdikleri alanları var. Ve onlar kendi enerji alanlarına göre onlara bahşedilmiş ve izin verildiği kadarıyla bize etkileriyle hayatımızda, kendi yolumuzda dönüşmemiz gereken şeyler konusunda rehberlik ediyorlar. Gerçekten güzel rehberler, haklarını yemeyelim. Hadi o zaman ilk olarak Ay'la başlayalım. Çünkü gerçekten Ay çok büyük bir rehber. Haritamızda, hayatımızda bir haritaya baktığımızda Ay'a bakarak gerçekten çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Öncelikle Ay bizim daha çok bilinçsiz yanımızdır. Anneyi anlattığı söylenir ve aslında korumayı ilk öğrendiğimiz yanımız Ay'dır. Çünkü biliyorsunuz ki biz anne karnında ilk korumayı hissederiz. Ve o rahim çemberiyle birlikte, rahimle birlikte bu hayatta rahime neler izin verdiyse annemiz onu alır ve kabul ederiz. Koşulsuz. Çünkü oraya giren en güvendiğimiz bölümdür. En güvendiğimiz cümledir. İlk bildiklerimizdir, ilk öğrendiklerimizdir. Tabii ki anne rahmine düşmeden öncekiler var ama şu an ilk olarak aydan bahsettiğimiz için bunlardan bahsedelim. Bu yüzden tabii ki koşulsuz bir şekilde kabul ettiğimiz her şey ve ilk korumayı da o şekilde sağladığımız için bu koşulsuz olarak kazandığımız cümleler, annemizin o andaki belki de yetersiz hissettiği durumlar, yetersizlik hissi, mutsuzluk hissi, dinlenmeme hissi, değersizlik, değersiz hissettirilme, çok çalışma, parasızlık, neyse annenizin size hamileyken ya da doğum anında yaşadığı, çektiği, doğum sonrasında dahi çektiği yaklaşık 4 yaşınıza kadar çok net bir şekilde ay enerjisi çok etkili oluyor tabii ki. Ama bu enerjinin tabii ki kemikleştiği dönem 4-7 yaş süreci ve ay merkezimiz hiçbir yere bağlı çalışmaz. Yani hiçbir merkezle beraber çalışmaz. Bu yüzden bağımsızdır ve tabii ki en çok etkilenen noktamız aslında. Kaynağını Merkür merkezinden sağlar. Nereden alır sermayesini? Güneşten.
Demem o ki koşulsuz sevgi, sevme ve sevilme enerjisini hissettiğimiz, annemizle olan bağımızı korunmayı hissettiğimiz ve dengelemeye çalıştığımız parçalarımızın süzgecimizdir. Bu parçalardır ve bu parçalardan geçenlerdir. Olanlara, yaşadıklarınıza, yaşananlara karşı sana aslında parçaların ruhunda parlayabildiği bölümdür. Parçalarındır aslında. Ve ay bölümü, yani ayda biriktirdiklerimiz bizim süzülmesi gereken taraflarımızdır. Ay bilinçsizce gittiğimiz, düşünmeden duygu denizinde yüzmek istediğimiz alandır. Bu yüzden o denizde yüzmeyi öğrenen arkasına kocaman bir dolunay ışığı alır ve arkasında ne varsa aydınlanır. Güneşine gidebilmeye başlar. Yani güneş kişinin bilinçli bir şekilde parladığı alandır bu hayatta. Hadi öncelikle bir niyet yapalım. Şimdi yeni ay enerjisi var. Ben bu yeni ayın ışığının hayatımda dönüşmesi, yenilenmesi gereken her yere en iyi, en yüce şekilde yansımasını seçiyorum. Ve değişmesi, dönüşmesi gereken her yeri en iyi, en yüce şekilde görüp kolaylıkla kabul etmeyi seçiyorum. Ben değişmesi ve dönüşmesi gereken her alanı kolaylıkla kabul ederek yoluma en iyi, en yüce başlangıçlarla devam etmeyi seçiyorum. Ben kendimi seçiyorum. Peki, o zaman güneşten bahsedelim biraz. Güneş hala deneyimleyerek öğrendiğin alan, oluşturmak istediğin sahnen, parlamak istediğin bölüm, alanın, kalbinle olan bağlantın, kalbinin enerjisiyle bilinçli olarak bu dünyada oluşturmak istediklerin, hedeflerin, görülmek isteyen özelliklerin. Güneş burcunun bilincini iyi anlamalı ve göstermelisin. Ancak bilincini düzenler, bilincini yükseltirsen, bilinç altında, bilinç dışından sana aktarılan, akan ve o denizde yüzmeyi engelleyen bölümleri fark edebilirsin. Çünkü bilincin amacı senin varlığını açığa çıkarmanı sağlamaktır. Güneş bilinçli yönünüzdür ve ayı bilinçle aydınlatır ve o denizdeki taşları görmeye başlarsın. Görmeni sağlar ve gördüğünde kendini yaralamadan yüzebilirsin. Bu yüzden bilincini yükselt diye söyleriz. Amaç bilinçaltını, bilinç dışındaki çekildiğin o alanları fark edip bu dünyada olman gereken bilinç sahneni inşa etmendir.
Ay bilinçaltındır ve bilinçaltında doğru yüzmeyi öğrenen ruh şu meşhur anda ol kısmına erişebilir. Hepimizin amacı anda duyguların akışında Yaradan'ın rahmetine ulaşmaktır. Rahmet sonsuzdur çünkü. Dolunaylar, tutulmalar, yeni aylar o kırıkları bırakman içindir. Arınmak içindir. Temizle ruhunu der. Temizle kalbini. Mutlu değilse kalbin bil ki benzerin değildir. O yüzden temizle ki yepyeni bir ay fazı geldiğinde yeni aylarda yeni ve sana ait olanı aç. Hak ettiğini aç. Neden hep acı çektim deme. Onların mesajını aldım, bitti de. Teşekkür et. Kalbine dokun. Acıyan her noktaya dokun ve acıdığı için dönüşme şansına şükret. Biliyorum kolay değil ama inanarak yaptığın her şeyden çok daha büyük bir ödülle döneceksin. İyi ki varsın. Bu cümleleri istersen duygusal özgürleşme vuruşlarıyla, istersen sadece üçüncü gözüne vuruşlar yaparak da söyleyebilirsin. Yaptığımız niyeti. Hadi biraz da Venüs'ten konuşalım. Sevmek, sevilmek ve bunu şekillendirebilmek. Neyi çektiğin, nasıl çektiğin. Sen nasıl çekiyorsun kendine? İsteklerini. Diğerlerine yakın olma, ilişkilere bakış açınız ve uyumlanmanız, duygularınıza verdiğiniz değerin kalitesini ve akışını anlatır. Hem musavvir, şekillendiren, hem de vedud, hem de hafız esmaların enerjisini akıtabilir. Der ki sevilmek ve sevmeye bakış açına bulunduğum yerdeki etkiler, bunlara gösterdiklerin ve seçimlerine göre ilişkilerini, duygularının kalitesini Ya Vedüd esmasının sevgi enerjisiyle şekillendiririm. Şekillendirmek musavvir esmasının tezahürü ya da hafız esmasının düşüren, azaltan enerjisiyle duygularının ve ilişkilerinin kalitesini ve etkilerini şekillendiririm. Musavvir esması şekillendirmek. Venüs keyif alma, sevilme biçimi anlatmaz sadece. Venüs kendini nasıl seviyorsun, nasıl çekiyorsun isteklerini? Dolayısıyla seni yaradanı nasıl seviyorsun, seni yaradanı nasıl alanında istiyorsun? Onu da anlatır. Bu yüzden kendinizi sevmenizi engelleyen her şeyi görürsünüz. Çünkü kendinizi sevmenizi engelleyen her şey aslında yaradanı sevmenizi engelleyen şeylerdir. Venüs merkeziniz göbeğin 4 parmak altında aslında.
Sermayesini aldığı merkez Mars'tır. Kaynak sağladığı merkez de Güneş. Venüs'ünü iyi değerlendirebilen, iyi anlayan, o demin bahsettiğim o alanına, parlayacağı alana isteklerini, istediklerini çok güzel çeker ve koyar. Ve birlikte çalıştığı merkez de Jüpiter'dir. Çünkü sen isteklerine inanmadığın sürece onu kendine çekemezsin. Jüpiter inançlarını anlatır. Sen inançlarına nasıl bir enerjiyle akış veriyorsun? Ve en büyük problemi suçluluktur aslında Venüs'ün, Venüs merkezinin. Çünkü biz çoğumuz keyif almaktan, sevmekten, sevilmekten suçluluk duyuyoruz. Kendimize isteklerimizi nasıl çekeceğimizi bilmiyoruz. <sighs> Derin bir nefes al. Doğum sonrası dönemden yaklaşık 2 yaşa kadar aslında bu enerjinin çok kemikleştiği bir dönemdir Venüs merkezinin. Evet, ay merkezi içerisinde aslında ay enerjisi içerisinde birçok merkezin şekillenir. Mars sermayesini aldığı merkez, yani senin aktif enerjin. Sen aktif bir şekilde eyleme geçmediğin sürece, hayatındaki mücadele enerjisini doğru anlamadığın sürece isteklerini kendine çekemezsin. Sadece zorlukla çekersin ya da her şey hayatımda çok zorlu, çok kötü olmak zorunda. İsteklerimi kendime çekerken mutlaka başıma kötü şeyler geliyor dersin. Mücadele enerjisini yanlış kodlamışsındır. Ve kaynak sağlayacağın o güneş merkezin, yani senin kendi hayat alanına isteklerini koymak için doğru bir kanala sahip değilsin. Kendini suçladığın alanlara bak ya da birinin seni suçladığı alanlara bak. Bunlar senin hayatta sevme, sevilme ve keyif alma konusunda ki engellerin. Hadi Merkür'e bakalım. Merkür haritamızda neyi anlatır? Aslında hafızamızdır Merkür. Çok etkili bir merkezdir. İletişim becerimizdir, değil mi? Karar verme tarzımız, bilgiyi işleme tarzımız, bilgiyi ifade şeklimiz, öğrenme ve öğretme tarzımız, anlaşmalara bakış açımız, cümlelerimiz ve onlara bakış açımız, enerjimiz, atasal hafızamız. Allah'ım senin adınla başlarım, senden isterim. Bilirim sen ol dersen her şey olur Rabbim. Her şey çözülür, her şey geçer, her şey değişir, her şey şifalanır. Her adımım senin merhametine, sevgine, arınmama vesile olsun.
Bak cümleler ne kadar önemli değil mi? Bu cümleleri söylediğimde kalbin rahatlamıyor mu? Her şey çözülür cümlesi bile ne kadar güven veriyor değil mi? Çünkü bir yanımız hep bir şeylerin çözülmeme ihtimaline o kadar odaklı ki. Her şeyin değişebilme ihtimali o kadar korkutucu ki. Halbuki atasal hafızamızda her şeyin değiştiği net. Ve bizim atalarımız zamanında bu değişimde çok fazla şey yaşadıysa tabii ki bizim hayatta anlaşmalara, ifademize, insanlarla olan iletişimimizde sorunlar çıkıyor. Yaptığımız anlaşmalarda sorunlar çıkıyor. Yaptığımız anlaşmalarda olmamasına aslında enerji akışı gönderiyoruz. Çünkü zamanında atalarımız bu konuda çok sorun çekmiş olabilir. Satürn ve Neptün retrosu, Sirius ve Aldebaranlı Hades'li bir yeni ay bizlere iraden, mücadelen, sınırların, yapılandırmak istediklerin, kaçtıkların, yüzeysel tuttukların, derinleşmen gerekenler, yapmaktan kaçtıkların, duymaktan kaçtıkların, ideallerin, amaçların, kardeşlerin, zihinsel akışın, bunlarla ilgili konularda sonlanmalar, bitişler ve görmen gerekenleri gösterecek. Aile kavramı ile ilgili sana çok ama çok fazla şey öğretecek. Hadi soralım. Kendime hizmet etmeyen düşüncelerden kolaylıkla arınmam için neler mümkün? Merkür merkezin sermayesini aydan alır ve kaynak sağladığı merkez Jüpiter'dir. Sen doğru şekilde iletişim kurabilirsen ama önce kendinle, Merkür sadece dışarıyla iletişimi anlatmaz. Senin kendinle olan, algılarınla olan aslında iletişimini anlatır. Senin algı enerjini de anlatır. Yargısız alanındır aslında. Yargısız olman gereken alandır. Jüpiter'e kaynak sağladığı için inançların konusunda hafızana kattıkların, kendinle ve insanlarla olan konuşmaların, birlikte çalıştığı merkez güneştir. Sen ne alırsan hafızana, ne öğrenirsen, ne anlatırsan kendine, ne aktarırsan hayatına, işte bunların enerjisiyle parlamak istediğin o bilinçli alanında, oluşturmak istediğin kimliğine doğru cümlelerle doğru yapılar inşa edersin. Derin bir nefes al. 7-12 yaş arası bu enerjinin kemikleştiği dönemdir.
Ve bu süreçlerde yaşadıklarına dikkat etmen. Bir düşün bakalım. Duyduğum ve dinlediğim her şeyin bana en doğru kaynaktan gelmesi için neler mümkün? Jüpiter ikizler sürecindeyiz ve inançlarımızda en çok bilgiyle gelenler çalışacak. Bunu hiç unutma. O yüzden bu süreçte bilgiyi işleme şeklin, soruların, enerjin, inançlarına kattıkların aslında hep Merküryen enerjiyle çalışıyor. Yani sen doğru cümleler dinlediğinde, doğru cümleler zikrettiğinde, özellikle esmalar, esmaların gücü, hayatındaki cümleler gibi eğitimler. Ama bilgiyi doğru işlemek. Neler mümkün? Doğruyu bilgiyi doğru yönden, doğru şekilde alabilmen için. Yapmam gerekenlerin sorumluluğunu güçlü bir iradeyle almam için neler mümkün? Yapmam gerekenleri kolaylıkla görmem için neler mümkün? Ruhumun, zihnimin ve kalbimin doğru akışta olması için neler mümkün? Güzel ruh. Hayatımda dönüşerek yeniliğe açılması gereken her ruh parçamın dönüşümünü kolaylığın, kolaylığın, kolaylığında karşılayabilmem için neler mümkün? Satürn etkisi için çok güzel bir sorudur. Hayatımda özgürleşmem gereken konularda adımlar atarken duygularımı da doğru şekilde yönetebilmem için neler mümkün? Satürn balık duygularla mantık enerjisinde fazlaca karıştığımız bir süreç oldu. Çünkü balık enerjisi kaybolmak isterken Satürn kaybolamazsın der aslında vesile olarak. Yapılandırman gerekir. Kalıcı olmak istediğin enerjidir.
Anne ne zaman saçımı boyayacağım?
Bakın.